Şimdi gene ayetin e, Tevbe suresinin kırk altıncı ayeti kerimesinde şöyle söylüyor. Eğer onlar savaşa çıkmak isteselerdi elbette bunun için bir hazırlık yaparlardı. Bak ne güzel, Peygamber Efendimiz ne güzel onları tanıyor, göndermiş. Fakat Allah onların davranışlarını çirkin gördü ve onları geri koydu. E buyur. Demin Peygamber Efendimiz'e sitem ediyordu. Şimdi Allah <laughs> çirkin gördü, geri koydu diyor. Yani ayetler bu kadar birbirine ters düşer mi ya? Allah-u Teala bir kelamını bir kelamıyla yeriyor. Niçin onlara şey verdin diyor. Efendim izin verdin. Burada da ben onları çirkin gördüm diyor. Ve onları geri koydum diyor. Onlara onlara oturanlarla, kadın ve çocuklarla beraber oturun denildi diyor. Evet. Şimdi ayetleri okuyup da imanımızdan Allah böyle söyledi, Peygamber'e de böyle söyledi diyoruz, geçiyoruz, gidiyoruz. Hiçbirimiz Allah-u Teala'nın eksik sıfatlardan münezzehliğini, alemleri tam ve kamil olarak yarattığını ve hiçbir şekilde Allah'a eksiklik atfedilmeyecek şekilde ayetlerin açılışını idrak edip de düşünerek okumuyoruz. Zaten okuyan da yok ya. Şimdi doğrusunu okuyorum. Eğer onlar savaşa çıkmak isteseler de elbette bunun için bir hazırlık yaparlardı. Burası buraya kadar doğru. Fakat onlar Allah'a karşı çirkin davranışlar içindeydiler. Şimdi burada bu söylediğim, doğru yazdığım ayetin karşılığını yanlış açılan ayette okuyorum şimdi. Fakat Allah onların davranışlarını çirkin gördü. Allah onların ne yapacağını bilmedi de onlar Allah'a karşı çirkin davranışını gördü ve onları geri koydu. Siz gelmeyin. Siz bana burada çirkin davranışlar içerisindesiniz. Şimdi demin okuduğum doğru ayeti bir daha okuyorum. Fakat onlar Allah'a karşı çirkin davranışlar içindeydiler. Nerede bu? Elestü be Rabbuke mitabında Allahu Teala'ya verdiği ahdinin kaderini yaşayan insan orada o kaderleri içerisinde zuhur etti. Onlar çirkin davranışlar içindeydiler.
Onlar oturanlarla, kadın ve çocuklarla beraber oturan, oturanlarla oldular. Kim? Kendileri. Burada ne diyor? Onlara oturanlarla, kadın ve çocuklarla beraber oturun denildi. E şimdi beni gönderdin. E ben beni göndermeseydin ben gene bunlarla savaşırdım, sana bir iyilik yapardım. Yani bu bunlara dururdum. Der ya insan bunu der. Ama kimse Allah'a sorgu sual soramayacak. Çünkü dünya alemini insanların yaşamına ortam olarak hazırladı. Elestü bi Rabbukum hitabında Allahu Teala insanlarla ahitleşti. Zatını inkar edenlere göründüğü için bu alemde gayip zatının görünmediği bir alemi bedene, beden kısmesine bürüyüp gönderdi. Şimdi görünmeyen bir alemde peygamberler, alimler gönderiyor. Orada beni gördün, Rabbin olarak inanamadın. Şimdi ben sana peygamberler, kitaplar, alimler gönderiyorum. Hadi hodri meydan. Orada Allah'ı görerek inkar ettiği için gurur ve kibrinden, o şekilde ahdini kader olarak yazdırdığı için insan Allah-u Teala'ya sorgu sorma hakkı var. Ben seni kendim gibi gördüm. Beni yaratanın daha ulvi, daha başka türlü hayal ettim. Seni tanıyamadım. Beni kayıp bir aleme gönderseydin, sana orada bak ne güzel ibadet ederdim. Al Taha suresinin yüz otuz dördüncü ayet-i kerimesi. Ya işte buyur. Onları diye biz bir azap ile helak etseydik, Kur'an'dan önce, yani dünyaya göndermeden önce onları bir azapla helak etseydik şöyle söylerlerdi diyor. Bize peygamberler ve kitaplar gönderseydin şu aşağılık rüsvaylığa düşmeseydik. İşte onun için kaybolan, zatının görünmediği, kaybolduğu bir aleme bizi gönderdi. Hadi hodri meydan şimdi. İşte kimse Allah'a sorgu sual soramayacak. Allah'ın Allah'lık sıfatı. Bu alemleri, bu yoktan var ettiği bu kainatı ve bu dünya hayatını sırf eksik sıfattan münezzehliliği, Allah'ın Allah'lık sıfatı kimse ona sorgu sual sormaması için yarattı. Ona yaratmak zor gelmez. Evet. Şimdi burayı bu kadar açtıktan sonra yanlışı bir okuyalım. Doğruyu da arkasından bir okuyalım. Daha güzel anlaşılacak. Eğer onlar savaşa çıkmak isteselerdi elbette bunun için bir hazırlık yaparlardı. Fakat Allah onların davranışlarını çirkin gördü ve onları geri koydu. Onlara oturanlarla, kadınlar ve çocuklarla beraber oturun denildi.
Hep Allah onları geri koyuyor, onları kadınlarla oturun siz diyor. Doğrusunu açıyoruz şimdi. Eğer onlar savaşa çıkmak isteselerdi elbette bunun için bir hazırlık yaparlardı. Burada doğru. Fakat onlar Allah'a karşı çirkin davranışlar içindeydiler. Onlar oturanlarla, kadın ve çocuklarla beraber oturanlardan oldular. İşte niçin ahitleşti Allah-u Teala bizden? Bizim kendi arzu ve isteğimizi, muradımızı kendimize kader yazdı. Kader olarak yazdı. Bu kaderlerimizi yaşayacak şekilde bize karakterler yerleştirdi. Ne kadar kendimizi bu dünya hayatında, ne kadar bir ömür içerisinde bu arzu isteklerimizi tamamlayabilmemiz için yerleştirmiş olduğu karakterleri yaşayabilip Allah-u Teala'nın da bize bu karakterleri yaşayabilmemiz için bize e, fiili icraatlar önümüze hazırlayıp bizim kendi bu icraatlarımızla işlemiş olduğumuz sevap ve günahlarla kendimizi tas tamam Allah'a, kendimize ve etrafımıza şahit tutabilmemiz için ne kadar nefes sayısına ihtiyacımız varsa o kadar nefes sayısını da bize ömür olarak yazdı. Ömrümüz de bu. Ömrünü dolduran insan diyoruz. Ahirete intikal eder. Aslında işin en doğru kelamı şu. Bir insan kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatladıktan sonra ne bir saat ileri ne bir saat geri kalmamak suretiyle ahirete intikal eder. Yoksa ömrünü doldurdu, doldurdu ama acaba kendisini ispat edebildi mi? İşte bunun aslı, bu sorunun kes, kesilmesi, kişi kendisini nasıl bir insan olduğunu ispatladıktan sonra onun ömrü dolmuştur. Nefes sayısı ne bir saat ileri ne bir saat geri kalır, o ahirete intikal eder. Evet. Bu ayet-i kerimede yanlış açılan yer şurasıdır. Allah onların davranışlarını çirkin gördü ve onları geri koydu. Doğrusu ise fakat onlar Allah'a karşı çirkin davranışlar içindeydiler. Onlar oturanlarla, kadın ve çocuklarla beraber oturanlardan oldular. Bu ayetlerin yanlış açılış sebebi Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinin manalarını idrak edememelerinden meydana gelmektedir. Bu şekilde açılan yanlış ayetlerin kökeni Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde dayanmaktadır. Rabbimiz hiçbir zaman kendi iradesini insanlar üzerinde kullanarak insanlara hükmetmemiştir.
Ancak Allah murad etti, insanı yarattı. Ruhundan bir cüz'i ayırdı. Bak, buraya dikkat edin. Allah ruhundan bir cüz'i ayırdı. Cüz'i. O cüz'iye hiçbir zaman müdahale etmedi. O cüz'i kendi iradesi içerisine bıraktı. Kimse o cüz'iye Allah şunu yaptırdı, onu dilediğini böyle yaptı, dilediğini şöyle yaptı diyemez. Ve bu şekilde söyleyen insanlar Kur'an ayetlerini açamaz. Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinden habersiz, bu şekilde habersiz olan insanlar da Kur'an ayetlerini Arapça bilmeyle buna mana veremez. Ancak Arapça biliyorsa, Kur'an ayetlerinde insanları açacaksa şu şekilde açacak. Bir, Allah'ı sıfatlamayacak şekilde açacak. İki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i boştan konuşturmayıp Allahu Teala'ya karşı zelle de olsa alemlerde yaşadığı müddetçe alemlere karşı tamdır, Allahu Teala'ya karşı eksiktir. Hiç kimse onda zelle arayamayacak. Ha bu şekilde açıyorsan aç. Yaz. Ne demişiz? Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesine dayanmaktadır. Rabbimiz hiçbir zaman kendi iradesini insanlar üzerinde kullanarak insanlara hükmetmemiştir. Madem ki Rabbimiz kendi iradesini bizim üstümüzde kullanacaktı. Öyle ya. Kendi iradesiyle bize yönlendirecekse bizlerle niçin ahitleşti? Niçin benim arzu ve isteğimi kendime kader olarak yazdı? E burada şimdi soru çıkıyor meydana. Benden ahitleştiyse, benim arzu ve muradımı kendime kader yazdıysa ve benim yazdığıma karışmadıysa, hatta bana iyilik yapıp da sen şöyle yap daha güzel olursun demesi karşısında kişi kendi arzu ve isteğini kendisine yok ben böyle yapacağım dediyse, nereden biliyorsun? Ya ahdini biliyorum, ahdimi. Bana yardım etti, yardım. Ne diyor? Bu zamanda gelirsen kayarsın. Ben de ne diyorum? Eğer kayacak olursam rahmetinle beni koru. Bak, kaymadan da canımı al dedim. Ne güzel.
Bir de yardım ediyor insanlara. Katiyen karışmıyor kimseye. Ve ne istiyorsa veriyor ona. İstediğini bak ne diyoruz? Buraya işareten zaten. Allah Teala kişilerle ahitleştiği zaman kişinin arzu ve isteğini tas tamam vermiştir diyor. Ne fazla ne eksik. Fazla verseydi sapıtır. Az verse isyan eder. Onun için tas tamam vermiştir diyor. Kelimeler çok dikkat. Kelimelere çok dikkat edilmelidir lazım. Birçok yerlerde öyle söylüyorum. Evet. Madem ki Rabbimiz kendi iradesini bizim üzerimizde kullanacaktı, bizleri niçin ahitleşti? Her insan kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlaması için dünyaya gelmiştir. Rabbimiz ayeti kerimesinde siz nasıl bir insan olduğunuzu ispatlamadan öleceğinizi mi zannettiniz buyurmaktadır. Bu durumda da Rabbimiz insanların dünya aleminde hiçbir işine karışmaz. Evet. Yalnızca kaderlerinin dışına çıkacakları zaman onları kaderlerinin içerisine sokar. E karıştı, yine karışmadı. Onlar bir tuzak hazırlar, ben de bir tuzak hazırlarım diyor. Ne tuzağı bu? Kişiler kendi kaderlerinin dışına çıkacağı zaman onları kaderlerinin içerisine sokacak tuzak hazırlar ve kişinin yapacağı işler olumsuz yönde efendim e, zuhur eder ve kendisi o kendi kaderinin içerisine mecburen girer. Ve kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlar. Bak gene karışmadı. Evet.